Sanayi içeride Niğde Boru Gazozu yazıyor. Niğde gazozu yazıyor. Hı hı. Memnun vali Bey.
Bu çok etkilenmiş.
Kıyafetlerini çıkartıyor.
Yüzeyini temizlemesi. Devamlı yapalım. Hayır. Yani kazanın içine düşme, içme veya üstü dökülme gibi bir olay değil.
Şey nasıl etkilenmiş? Hastanedeki müdahale eden ekip etkilenmiş dediler.
Kıyafetlerini siler yavaş yavaş. Kıyafetlerini siler. Şimdi onlarla görüştük. Kıyafetlerini çıkartıp atlarını.
Evet.
Onları kıyafetlerini çıkaracaklar. Üzerine.
Ya nasıl bir etkilenme? Böyle bir baş dönmesi mi oluyor? Bir şey mi oluyor?
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
Yoğun bir şekilde karışması.
Asit malzeme.
Ali nerede Ali? Ali bitgen var.
Tank o tankın orada sağdaki tank değil mi? Sağdaki soldakilerle zaten hep etkileşim var borularla. Anladığımız kadarıyla mi olmuş?
Tamam.
Mineralli su ruhsatı aldık. Mineralli ruhsatı aldık. Onun da devamlı hijyen temizliğinin yapılması gereken iki ürünü karıştırdık.
Olsun. Allah rahmet eylesin. Maalesef bugün 10.40 civarlarında burada kazan temizliğini yapan iki işçimiz ve daha sonradan da onlara yardım etmek üzere gelen üç işçi kimyasal zehirlenme neticesinde olaydan etkilendiler. İki vatandaşımız Rahmetli olmuş iki işçimiz. Ben onlara rahmet diliyorum Allah'tan. Ailelerine de başsağlığı diliyorum. Ayakta tedavi gören iki tane vatandaşımız var. Yine bir işçimizin de hayati tehlikesi var. O da şu an yoğun bakımda. Geçmiş olsun diyoruz hem müessese sahibine hem yaralanan vatandaşlarımıza. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Maalesef üzüntü verici bir olay oldu. İnşallah bu tür olaylar olmaz. Aslında yaptıkları bir kazan temizliği. Fakat kazan temizliğinde kimyasal maddeleri kullanmışlar. Kazan da aslında su kazanı. Normalde fabrika içerisinde kullanılan bir kazan değil. Ama maalesef böyle üzüntü verici bir olay var. Adli tahkikat devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Şu anda 2 ölü 3 yaralı değil mi Sayın Valim?
Evet. İki ölümüz var. İki vatandaşımız rahmetli oldu. Bir vatandaşımızın hayati tehlikesi var. O da yoğun bakımda. İki tane vatandaşımız da ayaktan tedavi görüyor.
Teşekkür.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim.